Evet, sunumumuza hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz arkadaşımız Rıfkı. Evet, doğru duydunuz. İskelet sistemimizin adı Rıfkı. üç D boyutlandırarak mekanizma haline getirdik.
Bu e, Rıfkı öncelerde bir tesisat borusu iken e, geri dönüşüm ürünüyle birlikte bir mekanizmaya dönüştürdük. Burada kullandığımız bilim başta biyoloji olmak üzere e, fizik, mühendislik ve sanat. Aynı zamanda kemik boyutlandırma göstermek için kağıt kullanmamız gerekiyordu ve kağıtları bir arada tutmak için e, bir tutkal gerekiyordu. Biz bu tutkalı kendi elimizle yaptık.
Bu tutkalda un, su, şeker ve sirke vardır.
Aynı zamanda kafatasının şeklini göstermek için de kek kalıplarını kullandık.
Kek kalıplarımız da bunlardır. Bu iskelet sistemini yapmamızın en büyük amacı ise e, eklem yerlerinin oynayışını göstermektir. Arkadaşımız bunu gösterirken ben Rıfkı hakkında bilgi vermeye devam etmek isterim. Rıf, e, vücudumuzun temel direği olan Rıfkı iki yüz altı kemikten oluşmaktadır. E, bizi dik tutmamızı, hareket etmemizi ve e, iç organlarımızı korumakla görevlidir.
Bu muhteşem mekanizmaya bakmak için düzenli spor yapmak, dengeli beslenmek, aynı zamanda bolca kasmamız gerekiyor. Unutmayalım, düzenli, sağlıklı bir Rıfkı, düzenli bir yaşamın temelidir. Eğer biz ona iyi bakarsak o da bize bolca enerji ve bolca hareket etmemizi sağlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şimdi oldu.